Var abi Sanchez'iyle. Sağ bekine geliyorsun abi, kara kabus. Yani yürüyen organ ya, yürüyen organ. Singo. Abi bak öbür tarafa geliyorsun. Maçın başından sonuna kadar ağır mı ağır olduğunu biliyor. Yaşlandı mı yaşlandığını biliyor. Abi güç, motivasyon, konsantrasyon. Abdülkerim. Sol beke bakıyorsun. Maçın başına falan filan diyorsun. Orta sahaya geliyorsun. İlk yarı Lemina aynı şekilde başlar mı diyorsun? Başlamaz mı diyorsun? Okan Hoca acaba diyorsun 60'a kadar ne değişiklik yapar diyorsun. İnanılmaz bir değişiklik yapıyor. Barış Alper'i oyuna alıyor. Barış Alper'in yaptırdığı iki tane penaltı pozisyonu var. Devre arasında burada hepimiz diyoruz ki sen diyorsun ki abi Barış Alper girer penaltı yapar, gol atar. Bir şey yapacağına inanıyorum diyorsun. Abi onun dışında orta sahaya bakıyorsun. Abi 1.60 boyunda bu adam. 1.50, 1.25. Ülkeye geldiğinden beri sana yemin ediyorum kardeşim. Sen de bu ülkede ben 2 metre adamım, ben senin kadar delikanlısını görmedim ya Torreira. Gerçekten görmedim. Bir önüne bakıyorsun. Sara diyorsun, tutuk mu tutuk hemen bir de. Abi Sané'ye bakıyorsun, ne zaman oynayacaksın? Ülkeye ne zaman alışacaksın? Abi ben bugün defans yapan Sané gördüm. Ben bugün Ajax takımının sol bekini kovalayan Sané gördüm. Ben bunu Bayern Münih'te görmedim. Sonunu nereye getireceğim göreceksiniz. Öbür tarafa bakıyorsun. Abi kelimelerin kifayetsiz kalacağı. Allah seni bu kulübe kim getirdiyse, kim bize bu fırsatı verdiyse, kim sana Türkiye Cumhuriyeti'nde forma giydirtiyorsa, seni hangi kaba şirket yolu getirdiyse, senin sözleşmeni hangi noter onayladıysa, senin transfer bütçende kim sana para verdiyse, sen bu ülkeden ne yediysen hakkı helali hoş olsun ya. Bir tane Victor Osimhen. Kenara bakıyorsun, Trabzon'la berabere kalmış, hiçbir şekilde Şampiyonlar Ligi konsantrasyonundan düşmemiş Okan Buruk görüyorsun. Takımının ıslıkladığı, taraftarının ıslıkladığı... Ya bu Galatasaray taraftarı beni var ya yerden yere vuruyor ya. Bu adamlar çok değişik adamlar. Bu adamlar inanılmaz bir adamlar. Neden inanılmaz bir adam biliyor musun bu adamlar? Kardeş bu adamlar bugün Galatasaray'a deplasmanda, tarihinde ilk kez bir Türk takımının yendiği Ajax'ı deplasmanda bugün kazandıran Galatasaray taraftarıdır. Barış Alper'e 2 haftadır nasihat veren, ders veren, kendine geleceksin diyen, ıslıklayan, futbola tekrar futbolun içine çeken ve Barış Alper'le bugün Galatasaray Kulübü'ne ve Victor Osimhen zaten başlı başına bir şey, onu geçiyorum, ayrı tutuyorum. Bugün bu takıma maçı kazandıran Galatasaray taraftarıdır. Herkes kendini alkışlasın Galatasaray taraftarı olup. Ben bu kadar bir takımın üstündeki oyunculara baskı kuran, çıkıp oynayan bir takım görmedim. Abi sen hayatının hangi bölümünde gidip dünyanın en büyük altyapılarına, dünyanın en büyük imkanlarına sahip olan, dünya devlerinin belki oyuncu bulurum diye izlediği, Ajax deplasmanını ne zaman bu kadar rahat geçirdin sen ya?
Hiçbir zaman.
Kardeş bizim ülkemiz olmuş. Ve bizim ülkemizi olduran Galatasaray'a, Galatasaray taraftarına, Galatasaray yönetimine, Galatasaray transfer sorumlularına, Galatasaray medyasına, Sayın Başkan Dursun Özbek'e sonsuz derecede teşekkür etmeyi bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak borç biliyorum ben. Biz bugün Türk futbolunda, dünya futbolundaki Türk algısını yıktığımız gün bugündür. Sen 85. dakikada Hollanda'nın göbeğinde topladın taraftarları go to home deyip, go to home deyip 3 tane atıp 85'te Amsterdam'ın yağmurunda soğuğunda evine yolluyorsan böyle olur işte, böyle olur. Ama sahada bugün efendim tribündeki gurbetçisinden sağ kenarında oturan, oyuna belki giremeyeceğini bilen en genç Galatasaraylı oyuncusuna kadar bugün herkes, taraftar gitti tribünde acı çekti. Oyuncular sahada yorgunluğunun acısını çekti ama bir tanesi ben bugün koşmayacağım demedi. Bugün dedi ki Şampiyonlar Ligi'nde dedi, işte bu giydiğim şapkayı o yüzden giydim. Şampiyonlar Ligi'nde dedi acı çekmeden kazanmak yok dedi. Helal olsun. Vallahi alkışlıyorum. Chatimden de bir alkış bekliyorum. Ben bugün yine göğsümü gere gere bu sokaklarda Türk temsilcimiz bizi mutlu etti diye Hollandalısıyla dalga geçe geçe. İşte efendim İspanyoluna, İngiliz'ine sıra sana da gelecek. Geldi şimdi City'den gelecek. Ya ben... Bak Osimhen, sana birkaç çift sözüm var kardeş. Bak. Sen buraya geldin. Napoli seni istemedi. Gittin. Giderken geldin. Bir şekilde geldin. Yollarımız kesişti. Sayın Victor Osimhen. Çölengireği. 5 ciğerli 7 dalaklı 32 tane beyni olan Osimhen'e sesleniyorum. Bak sen bize çok iyi geldin. Ülke olarak iyi geldin. Futbol açısından iyi geldin. Ülke puanına iyi geldin. Çocuklarımıza iyi geldin. İyi de örnek oluyorsun. Bak Osimhen, devre arası seni Barcelona ister. Manchester United ister, Liverpool ister, Manchester City ister. Bak Osimhen'im, kariyerinde Şampiyonlar Ligi'nde ilk hat-trick'ini de Galatasaray'la yaptın. Gel sen bizim ülkemizde Galatasaray formasıyla beraber bir 15 yıl kal. Biz senden razıyız. Bir yere gitme. Kurban olayım sana. Bak gidersin. Gitme. Yapma. Alacaklar. Seni alacaklar biliyorum. Gücü yetmeyecek. Yani öyle bir şey. Kardeş bu oyuncuyu tutamaz kimse. Yani bak bu çok 200 milyon eurolar falan.
Nasıl tutar biliyor musun abi? Osimhen gitmek istemiyorum derse tutar.
Bu oyuncuyu tutamazsın. Ya işte ben de onu diyorum. Osimhen ne olur gitme.
Bence istemez.
Yalvarıyorum gitme yani.
Çünkü gelmek için çok uğraştı.
Abi ben tek başına ayak savunmasının içinden geçen bir adam gördüm. Onun da adı, çok özür diliyorum chat. Kimse kusura bakmasın, Victor Osimhen'dir lan. Bıktırdı lan adamları. Adam 42 yaşında taşikardi oldu lan bunun şutlarını tutacağım diye. Deli etti savunmayı. Kaleciyi manyak etti. Kaleci bunadı artık ya ben ne yapacağım.
Büyük ihtimalle
Hele ki o penaltıdan attığı golde çatala gitti top falan geri geldi ya.
bence emekli etti pas veri.
Ben emekli mi eder emek ama bir şey söyleyeyim.
Bu daha bizim için dünya futbolu adında değişimimizin başlangıcı. Ve bugün şunu unutmayın. Bu Türk futbolunun dünyadaki değişimi ve bu dünyadaki değişime öncülük yapan Galatasaray'a hala bakıyorum. Kansız insanlar maalesef ki bitmiyor. Penaltı saray yazan hala kansız insanlar var.
Abi
Ya bu hayatta başarılı olan insanları ayağınızın altına indirebilecek kadar veyahut da arkasından vuracak kadar, arkasından konuşacak kadar, kansızlık affedersiniz kahpelik boyutuna gelecek kadar yapmayın ya. Ya bak ben bir
diyorum abi.
Galibiyet Okan Buruk'a yazar. Yani Osimhen tamam normal, Allah var çocuk. Yapıyor yapacağını. Ama risk aldı. Hiç 60'ı 70'i beklemedi. Çat diye Barış oyunu aldı şimdi. Doğruya doğru. Riske girdi. Şunu diyebilirsin belki ya Ajax'a karşı da bu riski alsın. Herkes de almayabilir. Şimdi şu maçı kaybetse bir puanı arar duruma gelirdin. Ama Barış aldı. Hem de ne konuşmuştuk? Dedik ki acaba Salah'ı sağa geçer, Barış solda kalır. Veyahut da Barış solda, Salah'ı sağda. Sane merkeze gelir. Osimhen'le tek mi oynar? Ne yaptı? Çift santrafora döndü. Risk aldı mı? Aldı. Ve Okan Buruk tabii ki Osimhen, yani Osimhen Galatasaray'ın, ben sana söyleyeyim, seneye takım kaptanı Osimhen olur. Tek başına sırtlıyor götürüyor ya, takımın %50'si yani. Hiç o tartışmasız. Ama bugünkü galibiyet net bir şekilde Okan Buruk'a yazar. Hiç onun tartışması yok bana göre.
Şöyle acele etmedi işte. Galatasaray acele etti. Bir hayal kırıklığı yaşadı Frankfurt'ta. Büyük bir ders oldu. Hani ders aldın derler ya. Belki hani bir yerde Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'nde bundan sonra devam etmesi için o maç çok ağır oldu ama işte 1-0 iken Galatasaray 1-0 öndeyken tekrar bir hücum, tekrar geriyi boş bıraktı. İki tane gol yedi arka arkaya. Oyun dengesini kaybetti. Geriye koşularda takip edemedi. Orta sahayı bıraktı. Pas yapamadı. 5 tane gol oldu. Ama bugün öyle değildi Galatasaray. 45 ile 55 arasını ayırıyorum. Bugün bir Şampiyonlar Ligi'nde yavaş, sakin, maç 90 dakika, fizik gücümüzü ona göre ayarlayalım. Disiplinli olalım. Konsantrasyonumuz her zaman üst seviyede olsun. Bir maçı oynadı Galatasaray. Yani ben skordan bağımsız konuşuyorum bunu. Galatasaray bugün doğru oyun oynadı. Yani ligde oynamadığı oyun. Ya Trabzonspor karşısında şimdi düşünün. Galatasaray bu aynı konsantrasyonla çıktı. Veya Beşiktaş'ın maçın ilk bölümünde, 30 dakikalık bölümünde bugünkü konsantrasyonuyla çıktığını düşünün. Ne olurdu maç? Galatasaray'ın lehine olurdu. Zaten kendi evinde. İşte biz hafta içi konuşmalarımızda ne dedik? Uzaksın konsantrasyondan ligde. Yani tam konsantre olmuyorsun dedik. Ama bugün görüldü ki her şey yerli yerinde, düzeninde. Bunların hepsi doğrular bir araya gelince skor da gelir. 3-0'dan sonra 4-0 da olur, 5-0 da olur. Güven artıyor. Futbolcunun pas temposu artıyor. Bir oyuncunun daha çok öne çıkma isteği oluyor. Maçta daha öne çıkayım diyor. Onun için olmazsa olmazları işte bu Şampiyonlar Ligi'nin bunlar yani.
Osimhen abi gidiyor ikinci penaltı hat-trick yapacak. Yanındaki Sané'ye diyor ki gel diyor, penaltıyı sen at diyor. Bu gece çok iyisin. <coughs> Alman milli takımı falan istiyorsun. Gol de at geliyor. Şu Nagelsmann'ın gözüne gir diyor. Ya sen nasıl bir adamsın be adam ya? Ulan insan hiç mi olmaz? Sen bu gece Galatasaray'ın forveti olarak dünyanın en büyük liginde gol kralısın. An itibariyle dünyanın en büyük liginde Galatasaray'ın forveti gol kralı arkadaşlar. 3 maçta 6 gol attı.
3 maçta 6 gol attı. 4 maç değil, yanlış anlamayın ha.
Galatasaray'ın Ajax'ı deplasmanda perişan ettiği maçın yorumunu, analizini yapacağız. Büyük bir keyifle.
Biz ne izledik ya?
<laughs> Vallahi şahane bir şey izledik.
Bak biz ne izledik? Bu nasıl bir rahatlık? Şampiyonlar Ligi seviyesinde Ajax deplasmanında rahat rahat Galatasaray ne zaman gol atacağı beklemek ne kadar güzel bir şey. Bak bu galibiyet sadece Galatasaray'ın aldığı 3 puanla konuşulmamalı. Türk futbolunun Süper Lig'in lideri Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Hollanda deplasmanına gidiyor. Beni ilgilendirmez kötü mötü. Dünya öyle bakmıyor. Çatır çatır oynuyor. Topa sahip oluyor. Sağlı sollu ortalar, direkten dönen top, penaltılar, Osimhen'in hat-trick'i. Rakibe net pozisyonu kendi bireysel hatasıyla veriyor. 3-0'dan sonra bir tane pozisyon, orada Eren böyle yapıyor, gol yok diyor. 92. dakikada topun önüne atlıyor ve muhteşem bir oyunla. Defans nasıl yapılır? Ofans nasıl yapılır? Goller nasıl atılırı göstererek Türkiye'ye dönecek. Sadece Galatasaraylıların değil. Bence bugün Türk futbolunun gelişimini isteyen, Türk futbol marka değerinin yükselmesini isteyen, yurt dışında herhangi bir Türk takımının bizi temsiliyetinden memnun olan bütün futbol severlerin
Ay.
alkışlaması gerekir. Cuma namazına kadar yayın yapsak konuşulacak konu var arkadaşlar. Vallahi var, billahi var.
Var.
Ben ilk defa deplasmanda galip gelmiyoruz. Abi futbolu çatır çatır oynayarak galip gelmek, oyun gücünü sahada yansıtmak muhteşem bir duygu.
Evet abi.
Ben çok rahat izledim maçı izlerken. İlk 27 dakikadaki oyunu görünce hadi artık bir gol gelsin gelsin.
O süperdi.
Sonrasında bir Ajax, yani Ajax da bir topa sahip olsun gelsin. Bir kornerden pozisyon buldu falan filan. İkinci yarı çarşamba günü yorduk, boğduk. <laughs> Perşembe sabahı <coughs> gole boğduk. Osimhen bir sağa, bir sola, bir merkeze. Abi böyle bir keyif olabilir mi ya? <laughs> Vallahi billahi helal olsun. 4 maç 9 puan.
Evet abi.
9 puan.
Süper.
Ayakları yere sağlam bassın. Hedefler değişiyor tabii. Ama Okan Hoca böyle yaptı. Sezonun başına dönelim. Bütün transferler bitti. Top bende dedi. Vallahi şu ana kadar top Okan Hoca'da harbiden 4 maçta 9 puan. Futbolcular, başkan, yönetim, fizyo, masör, malzemeci, Galatasaray taraftarlar ve tüm Türk futbol severlere helal olsun.
Galatasaray'ı tebrik edelim. <clears throat> Net bir skor, net bir galibiyet. İyi bir oyun. Hat-trick.
Osimhen. Osimhen'in ne kadar değerli olduğunu ben o zaman Fenerbahçe tarafından hep anlatmak istedim, çalıştım ama işte Dzeko, En-Nesyri, Cenk Tosun'un olduğu yerde biz Osimhen'i nerede oynatalım zihniyetinle. Olaylar tabii buralara geldi. Net bir skor, net bir oyun. İstatistiklere bakıyorum. Yani tabii penaltılardan dolayı da sıçradı gol beklentisi ama 2.54 gol beklentisi. <clears throat> Ajax'a domine etmek. Şimdi Galatasaray tarafında her şey 10 numara. Sakın bu söyleyeceğimi yanlış anlamayın. Hani bu birazcık da kendi futbol şeyim. Abi mesela Ajax abi çok enteresan takım değil mi? Mesela Ajax nasıl bir takım abi? Ben hani sabaha kadar hani Galatasaray yenemez. O ayrı bir hikaye de hani mesela Ajax nasıl bir takım abi? Mesela maçı seyrettiniz mi? Mesela size mesela tuhaf gelen bir şey oldu mu mesela bu maçta? Mesela Ajax nasıl bir takım abi? Abi adamlar kalede kaleci antrenörü falan var. Böyle saçma sapan bir takım abi mesela. İşte ne bileyim Weghorst'un boyu 2 metre, yanındaki oyuncunun boyu 1 metre. Böyle saçma sapan bir takım değil mi mesela? Ya bu kadar kontrolsüz saçma sapan bir takım da görmedim. Abi enteresan yani mesela adam 20 yaşında tam ilk Şampiyonlar Ligi genç diyeceğim de abi yani Ajax'ı ben çocukluğumdan bildiğim için hani Almanya'da altyapıdayken Hollanda'ya turnuvaya gittiğimizde Seedorf geldi bizim turnuvaya. O zaman Ajax takımdaydı. Hani Seedorf'un altyapıdan, akademiden çıktığı Ajax'ı bilirim ben. Yani yok etmişler yani. Çok enteresan. Geçen sene şampiyonluğu oynadı mesela. Bir puanla kaçırdı yanlış hatırlamıyorsam. Eindhoven'e şey oldular. Hani bu kadar kontrolsüz bir oyun, bu kadar saçma sapan bir oyun nasıl oynarsın? Hani Galatasaray baskılı çok iyi oynuyor falan. O zaten başka ama hani Ajax ne oynuyor abi? Ajax'ın kalecisi 42 yaşında yani. Kaleci antrenörünü koymuşlar kaleye. Ne olduğu belli değil. Ben anlamadım mesela adam kaleci top atlarken böyle beline bir şey olacakmış diye korktum ben ekran başında yani. Böyle bir saçma sapan. Yani mesela şuradan 3 kişi toplansak chatten desek ki gelin bize bir görev verseler, deseler ki abi Ajax'ı baştan kuruyoruz, bir takım kurun. Bu kadar kötü takım kurmayız herhalde. Hani şey olarak dedim ben bunu. Yani mesela biz Fenerbahçe 5 attı Feyenoord'a. Feyenoord bunlardan 10 kat daha iyi takım abi. Hani Van Persie ne oynatmaz. Bunlar mesela Galatasaray'a karşı 2 tane pas yapıyorlar arkadan çıkmaya
Şampiyonlar Ligi performansı.
Bize hep kötüler
Gelme abi. Gelme abi. Şampiyonlar Ligi'nde ne işin var senin abi o zaman? Ha? Kalamayan takımları bir düşünsene Şampiyonlar Ligi'nde hangi takımlar kalamamış diye bir düşün bakayım. Ha? Abi buraya kalmak da zor. Öyle bedavadan al kapıyı açıp da almıyorlar adamları içeriye yani.
O yüzden yani Ajax kötüymüş. Onun için Galatasaray 3 atmış. Ulan Bodo kötü, Ajax kötü, Liverpool kötü, eski Liverpool değil. Ne yapacak abi Galatasaray? Yenmesin mi yani?
Eski Liverpool değil, bizden sonra Real Madrid.
Eski Liverpool değil, eski Bodo değil.
Real Madrid ama Real Madrid'i yeniyor.
Bak eski Liverpool değil, eski Bodo değil, eski Ajax değil.
Eski Ajax değil.
Bir sonraki maç kimle? Saint-Gilloise'la.
Saint-Gilloise.
Eski Şüncüle değil.
Eski Saint-Gilloise değil arkadaşlar. Rahat olun.
O eski, nerede o eski şampiyon Saint-Gilloise?
Ya Emre Bol gel bana böyle.
Benim işte iki tane oğlum var. Biri Fenerli, biri Galatasaraylı. Galatasaraylı olan işte ilkokuldayken tarih nedir diye sormuş öğretmeni. Bu cevap yazmış. Gerçekleri tarih yazar, tarihi <laughs> Galatasaray.
Nefis. Bak nefis. 100.
Ya öğretmeni falan biz dedik yani hocam hani tamam cevap bu değil de hani <laughs> bir yaratıcılık değil mi?
Bir zeka, bir yaratıcılık var orada ya.
Var yani.
Hani her sınava böyle böyle cevaplar verirse olmaz tabii de bir defalık 100 verirsin buna yani.
Tabii.